Efendim Tolunay Sandıkçıoğlu ile beraberiz. Kendisi hem yazar, hem tarih öğretmeni, hem yemek tarihi araştırmacısı. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Çok güzel bir kitap yazmışsınız.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İsmi de gayet değişik. Nereden Çıktı Bu Yemek adlı kitabı yazmış.
Evet.
Hocam, nereden çıktı bu yemek kitabı?
Oğlumun cümlelerinden. <laughs> Bir anne olarak evet, oğlumun biraz yemek seçme problemi vardı.
Oradan.
Bir tarihçi olarak yemeklerin hikayelerini anlatıyordum kendisine. İşte biraz daha özendirmek ve besinlerin hangilerinin faydalı, hangilerinin faydasız olduğunu anlatmak için. Bu hikayeleri anlatırken biraz böyle şey, hani masalımsı bir havada işte şöyle bir fıkrada geçiyor, böyle bir işte bak şu padişah şunu yermiş, aslında çok severmiş falan filan derken hikayeleri biriktirdik. Biriktirdik ve bir kitap çıkarttık. Böyle bir şey oldu. Nereden çıktı bu yemek diye bir kitap oldu.
Süper ve yaratıcı bir kitap olmuş. İşte demek ki evlat sevgisi kitapta yazdırıyor diyebiliyoruz. Peki hocam, bu kitabı yazmak hani buradan aklınıza geldi, çocuğa sevgiyi, hani yemeği sevdirmeyi alıştıralım dediniz.
Evet, evet, evet. Hı hı. Tabii, tabii.
Peki nasıl bir çalışma yaptınız bunun için?
Şimdi aslında sadece yemeği sevdirmekten ziyade biraz da tarih öğretmeni olduğum için tarihin hep hani böyle siyasi ya da politik yönü anlatılır, askeri yönü anlatılır okullarda genelde.
Hı hı. Hı hı.
Biraz tarihi de sevdirmek için tarihi hep hikayelerle anlatmak ve aslında günlük insanların yaşamının da bir tarihin bir parçası olduğunu anlatmak gerekiyor diye düşündüm çocuklara.
Hı hı.
Çünkü şey var, bugünün çocukları da yarının tarihinin aslında bir parçası olacaklar. Siz, biz, hepimiz bir parçası olacağız bunun. Ama biz hep kralların, padişahların ya da işte devlet adamlarının hayatlarını biliyoruz ya da onların hayatları üzerinden tarihi okuyoruz.
Evet.
Aslında tarihi yapanlar, yaşatanlar biziz. Siz, biz, hepimiz biziz yani. Ben biraz bunu vurgulamak istedim. Bir de şey, hani tarih okullarda hep genelde biraz böyle soğuk durulan, biraz böyle pek sevilmeyen bir dal olarak görülür ama
Ama sizde bu şey olmuş galiba hocam. Tarihle yemeği bir araya getirince hocam gayet keyifli bir hal almış diye umuyorum.
evet, bir araya. <laughs> Evet, ben kendimi seviyorum.
Yani ben öyle düşünüyorum.
<laughs> Ben kendim hani sevdiğim için mutlaka hani severek anlatacağınız bir yön vardır. Hani futbolu seviyorsanız futbol tarihini anlatırsınız.
Hı hı. Hı hı.
Takıları seviyorsanız takı tarihini, elbiseleri seviyorsanız kıyafet tarihini anlatırsınız. Ben de biraz hepsini içeren bir şey. Çünkü herkesin yemekle ilgili sevdiği mutlaka bir şeyler vardır.
Hı hı.
Sevmediği mutlaka bir şeyler olduğu gibi. Sevdikleri üzerinden sevdiğinin tarihçesi nedir, nasıl yapılır, hangi yörede nasıl isimlendirilir, işte sevdiği bir ot öbür yörede nasıl farklı isimleri vardır, ne şekilde pişirilir gibi o kadar çok anlatılacak konu var ki çocuklara biraz böyle içinde Nasrettin Hoca fıkraları olan, biraz işte Karagöz Hacivat olan, biraz işte Avrupa tarihi, Orta Çağ Avrupa'sındaki böyle şaşalı Rönesans yemeklerinden olan değişik anekdotlarını anlatıldığı bir kitap yazmaya çalıştım.
Hı hı.
Bunun için ne yaptım? Tabii öncelikle tarihçi olmamdan dolayı kendi alan bilgilerim zaten mevcuttu ama genelde seyyahların, işte böyle dönemin yazarlarının araştırmalarını okudum.
Hı hı.
Bunlardan çocukların ilgisini çekecek anekdotları almaya çalıştım. Biraz böyle eski zamanlı dergiler ve mecmuaların taramalarını yaptım. Çünkü çok farklı karikatürler vesaireler var hiç bilmediğiniz.
Yani siz anlattıkça tabii ben de bütün bunları hayretle karşılıyorum.
<laughs> Yok, estağfurullah.
Hiç tarihle yemeğin bir araya geleceğini ben düşünmezdim ama ben yemek sevmeyen ya da yemek seçen biri olsam mesela.
Hı hı. Evet.
Hocam bana nasıl sevdirirsiniz? Şimdi mesela bir tane örnekten var mıdır böyle aklınızda bir örnek?
Ya işte tabii yani bir sürü örnek var da mesela şöyle söyleyebilirim. Ispanak mesela çoğu kişinin hani belki sevdiği belki sevmediği bir yemek. Basit bir ıspanakla ilgili bile bir sürü hikaye var. Padişahın biri bir gün otururken vakanüvisine işte tarihçisine diyor ki ben şimdi ıspanak yersem bu tarihe geçer mi diyor. Bu soruyu sorduğu için ıspanak tarihe geçiyor. İşte tarihi bir yerde bir kayıt düşünmüş oluyor. Veya Abbasi Halifesi Memun, hani hepimizin bildiği Abbasiler dönemi kitaplarda okuruz.
Hı hı.
Oğluna evlendiriyorken Buğran diye bir gelin geliyor ve o yeşil ipekli harika bir halı getiriyor. Üzerinde inci taneleri var. Halk hayran kalıyor, işte işçiliğini o kadar güzel ki. Ve o düğünde de Buğran bir yemek yaptırıyor. Ispanaklı, içinde pirinç olan bir yemek. İlk defa yendiği için Burani deniyor yemeğe. Anadolu'ya kelime bozularak geliyor Borani. Bugün herkesin yediği bildiği Borani olarak geliyor gibi. Basit bir ıspanaktan bile bir sürü hikaye çıkartıp anlatılabilir yani.
Güzelmiş. Bir de acaba sevdiğimiz yemeklerin isimlerinin nereden geldiğini öğrensek daha böyle bir iştahlı iştahlı herhalde yiyeceğiz gibime geliyor.
Evet, evet. Tabii ben
Peki hocam ne zaman çıktı kitabımız?
bu yıl içerisinde çıktı. Bu yıl ilkbahar aylarında çıktı kitabımız.
Hı hı.
Daha yeni. Ama şey hani ben aldığım şeylere, dönütlere bakarsam çocuklar kadar büyüklerin de okuduğunu görüyorum. Çünkü bana hani gelen mesajlardan ya da işte farklı kişilerden bir şekilde bana ulaşanlar büyüklerin de bunu okuduğunu, kendilerinin hiç bilmediği yöreleriyle ilgili yemeklerin hani olduğunu ve şaşırdıklarını falan söylüyorlar.
Hı hı.
Mesela Karadeniz yöresinden olan bir insan şey diyor, hani deli bal diye bir bal vardır, hani çoğu insan bilir.
Kestane balı galiba.
Evet, yani bu çam Karadeniz ormanlarının yüksek yerlerinde yetişen bir bal ve bu on binlerin dönüşü Anabasis diye meşhur bir eser vardır. Ve orada Büyük İskender ordularının ve daha önceki ordularının yiyip bazılarının delirdiği, dokunduğu bir şeydir. Bununla ilgili anekdotu bile hani kitaptan öğrendiklerini hani söylüyorlar. Bunun gibi farklı farklı bir sürü dönüt alıyor. Biraz büyüklerin de ilgisini çekiyor sanırım. Ama şey hani beni asıl sevindiren tarihi hiç sevmiyorum diyen çocukların okuyup hani bir kere de okuduk demeleri, o benim için her şeyden daha hoş geliyor.
Evet.
Peki nedir hocam bunun sizdeki süresi, araştırması? Yani tarih araştır araştır bitmeyecek bir şeydir ama ne kadar süre aldı sizin bütün bunları araştırmanız, bütün bunları sunmanız?
Evet, evet, tabii ki. Yani belirgin, evet, belirgin bir süre hani vermem çok da mümkün değil. Çünkü bu birikim meselesi. Aslında ben şeyde zorlandım. Çocuklara uygun seviyede tutabilmede daha çok zorlandım. Çünkü çok ayrıntılı ama çok güzel anekdotlar var veya bilgiler var.
Hı hı.
Ama bunların her biri çocukların seviyesine tabii ki uygun değil. Onlar için anlaşılabilir değil. O yüzden hani o seviyeyi ayarlamakta daha çok zorlandım. Çünkü şey var, mesela mitolojide bir hikaye geçiyor ama çocuklar mitoloji kavramının ne olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
İşte eski zamanlarda anlatılan bir hikayede parantez içinde buna da mitoloji deniyor bu arada falan gibi bilgi vererek, hani biraz açıklayıp yönlendirerek bu tarzda biraz daha hikayeleştirerek anlatmayı tercih ettim ki rahat okunur olması çocuklar için çok önemli. Hem tarih, hani tarihle ilgili bir şey okuyacaklar ama bu bir eğlenceli bir şey olacak. Amacım oydu yola çıkarken. Ve hani o yüzden de günlük dilden kopmadan, eğlenceli yönünü kaybetmeden zaten kitapta geçen oğlum Tolga, baş kahramanı da o.
Hı hı.
Onun bir ödevinden esinlenerek yaptık. Tolga zaten ara sıra bana serzenişlerde bulunuyor kitabın içerisinde ve gerçekten onun cümleleri var. Mesela onun midesi hep bana çocukluğunda <laughs> söylediği bir şey vardı. Midem bölüm bölüm. İşte sebze yeri dolu ama dondurma yeri boş. Nasıl bir mideyse artık bunun gibi <laughs> anekdotları.
<laughs> O bütün çocukların aslında <laughs> söylemek istediği şeyi söylemiş aslında bir nebze.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle.
Kaç yaşındaydı hocam?
Şu anda 6. sınıfa gidiyor. 6. sınıf, 11 yaşında.
Nasıl tepki gösterdi böyle bir çalışmaya, nasıl bir reaksiyon gösterdi ya da bunu yaptıktan sonra en azından yemeklerle arası düzeldi mi diye soralım.
Evet, şimdi tadına bakıyor tabii. Tadına bakıyor, daha objektif kriterleri var. Tadına bak, denedim ama falan <laughs> diyor böyle. Deniyor.
En azından.
En azından bir de hem şey var, yani şu anda önyargılı olmaması gerektiğini öğrendi. Bir, ikincisi farklı kültürlerde farklı yemeklerin yendiğini, bütün bunlara şimdi şey de var. Hani dünyada her bir yerde çok farklı yemek kültürleri var. Önyargılı davranmamalıyız. Çevremizde ne buluyorsak insanlar onu yiyor, yemek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Hani bunlarla ilişkin bazı inançlarda kutsal sayılan ya da sayılmayan yiyecekler var. Bunlara ilişkin önyargılar geliştirmemeliyiz gibi duyarlılığı, farkındalığı biraz daha arttı. Ki hani bu genelde de zaten hepimizin sahip olması gereken bir şey diye düşünüyorum.
Var mı hocam böyle aynı Borani gibi böyle aklınızdan çıkmayan Hikaye böyle farklı olan.
Hikayeleri mi? Mesela evet, yani televizyonda bir program izliyordum. Ben bunu hani birkaç kere daha hani anlatmıştım bu değişik yerlerde. Televizyonda bir program izliyordum bir gün çok tesadüfi. Elazığ yöresinden bir teyze narlı kaburga dolması yapıyordu televizyonda. Çok güzel tarifini veriyordu. Sunucu sordu işte bunu ne zaman yaparsınız, nasıl yaparsınız falan filan işte. O da şey dedi, hani biz bunu anneannelerimizden öğrendik, özel günlerde yaparız falan. Şimdi o tarif 4000 yıllık bir tarif. Bir Hitit tabletinde aynen tarifi var. İşte Hitit tabletinde diyor ki koyunun budunu alın, içine ezilmiş taşla ezdiğiniz etle doldurun. Ondan sonra narları koyun, işte soğan, sum, şikil, şar deniyor Hititçesi. Hani koyun, kapatın. Tarif aynen var. Üstüne ne eklemiş teyze, Elazığlı teyzemiz?
Nar.
Salça eklemiş. Hayır.
Salça.
<laughs> Çünkü neden?
<laughs>
Çünkü salça ve domates de zaten Amerika'nın keşfinden sonra gelen bir şey.
Evet.
Mesela benim oğlumun en çok hikayesini çeken çikolatanın hikayesi. Coğrafi keşiflerin çok fena farkına vardı. O çok güzel oldu çünkü coğrafi keşifler sonucu yeni dünyadan gelen bir sürü yiyecek olduğunu, bunların işte Avrupa'nın tarihini nasıl etkilediğini falan biraz daha şimdi farklı algılıyor.
Hı hı.
Mesela bütün bunlar bizim hayatımızda hep var olan patates, domates, mısır, çikolata mesela hep var olan ama farkına varmadığımız şeyler.
Ya evet işte zaten insanın aklına hep önce şey gelir ya, yemek tarifi programları var, yemek kitapları var bir sürü ama 4000 yıl önce bile herhalde yemek kitabı varmış yani tabletlerin üzerine de yazılsa bu şeyleri kullanıyormuş demek ki insanlar. Peki var mıdır hocam böyle yaratıcı fikirleri oluşturduğunuz, kurduğunuz, tarihle birleştirdiğiniz kitaplar olacak mı?
Tabii, tabii.
Önümüzdeki günlerde var mı böyle planlarınız?
Yani evet, bir takım farklı çalışmalarım var. Şimdi tarife yönelik bir gene çalışmam var. Bir de çocuklar için değil de biraz daha liseli öğrenciler için planladığım bir çalışma var. Orada biraz atölyemsi uygulamayla beraber yürütelim dediğim bir çalışma var. Bir de çok daha küçükler için, bir de küçük kızım var. Çok daha küçükler için basit uygulamalı, masalımsı bir anlatmak istediğim bir şeyler var. Böyle bir takım şeyler üzerine çalışmaya devam ediyorum.
Peki bunlar yine böyle yemek ve tarihin birleştiği şeyler mi olacak?
Evet, evet, birleştiği şeyler.
Yoksa hani çocuklara başka şeyleri sevdirmeye çalışıp hem tarih hem başka bir şey, hani aklınıza gelen bir şey var mı?
Ya benim esas olarak hani uğraşan tarih tabii bir gayya kuyusu. Tarih o kadar geniş bir şey ki her alanına hakim olmanız çok da mümkün değil.
Evet.
Ben yemek ve mutfak tarihi üzerinde uzmanlaştığım için yine bir şekilde o hani yemek ve mutfak ilişkisine bir şekilde değinen bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü şey var, bir de bizim yemek kültürümüz çok zengin ama çocuklara doğru geçmiyor ne yazık ki.
Hı hı.
Çocuklar şu anda çoğu babaannelerinin, anneannelerinin yaptığı yemekleri bilmiyorlar. Nasıl yapılacağını da bilmiyorlar.
Evet.
Bunların doğru geçmesi lazım. Her evde pişmesi gerekmez ama en azından kuşaktan kuşağa aktarılıp kültür zenginliğimizin korunması gerekiyor. O yüzden de hani en azından ilgili ya da meraklı olan varsa hani çocuk yaşta bu merakı biraz keşfetmesine yardımcı olmak istiyorum.
Hani bunların ama içindeki yani hikayelerle hiç tarifle falan alakası yok değil mi hocam?
Yok, bunlarda tarif yok.
Herhangi bir tarif içermiyor.
Hayır, bu sadece tarihi hikayeler var. İşte mesela akide şekeri neden işte akide şekeri deniyor? İşte Karagöz Hacivat neden işte dondurmacı diye bir şey var. Ondan sonra çikolatanın mayalarla birlikte hani nasıl Avrupa'ya Cortes'le beraber geldiği, nasıl keşfedildiği, nasıl işte dağıtılmaya başlandığı.
Hı hı.
İşte dondurmanın mesela Nero'nun sıcaktan bunaldığı bir gün arenada işte karla meyveyle buzu karıştırarak hani yendiği gibi hikayeler var. Çocuklara da biraz işte şey oluyor, hani tarih süreci içerisinde en baştan bulunabilen en eski belgeden bugüne kadar gelerek bilgilerin nereye gittiğini biraz gündelik yaşamla beraber hani bulmaya çalıştık. Mesela şey var işte yoğurt, hani Türklerin işte Orta Asya'da kalan Türklerin hani bunu bulduğu, işte nasıl ilk mayasının nasıl yapıldığı, daha sonra işte dünyaya yayıldığı gibi hep böyle hikayeler üzerinden ama bazen işte bir fıkra üzerinden, bazen bir masaldan bir parça, bazen de tarihi bir metni çocuklara uygun halde hikayeleştirerek yazdığım parçalardan oluşuyor.
Hı hı. Yani tebrik ediyorum. Benim herhalde 40 yıl düşünsem aklıma gelmeyecek bir şeydir. Yemekle tarihi birleştirmek ama içinde hep çocukları hani sevdirmeye yönelik yazıyoruz ama hocam mesela ben burada gördüm dondurma var.
Evet, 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 evet.
Dondurmanın da faydalarından bahsediyor musunuz? Yoksa hani çocuklar birazcık daha ondan kendilerini çeksinler, işte sebzeye yönelsinler, faydalı şeyler yesinler.
Anladım. Yok.
Onlara da yöneliyor musunuz?
Hı hı. Yok, o tarz bir yönlendirme yapmadım.
Hı hı.
Özellikle yapmadım. Çünkü her besinin aslında faydalı ve tabii burada hani gıda hocalarımız çok daha iyi bunu biliyordur ama faydalı ve iyi yönleri var. Sadece yeterli ve doğru miktarda yemek önemli. Ben orada hikayelerini anlatırken bazen Tolga'nın ağzından şey yazdım işte. Dondurmayı işte çok seviyorum, tüketiyorum ama işte fazla yememek lazım falan gibi böyle arada ara cümleler kullandım.
Hı hı.
İşte artık biraz daha iyiyim. Mesela sütle ilgili işte sütün meyveli olanları çok lezzetli, çok güzel ama beyaz içmek daha sağlıklı. Annem öyle söylüyor gibi bir takım cümleler yazdım ama burada işte çocuklar şöyle süt için böyle yapın diye bir direkt yönerge şeklinde yazmadım. Çünkü onları okuyunca çocukların biraz uzak duracağını <laughs> düşünüyorum.
Burada hemen karşıma geldi bir tane siz anlatırken.
Tolga ve annesi tatlıcıya gitmişler. Tolga <laughs> tatlıyı dondurmalı istemiş. Hani bir de üzerinde dondurma olsun demiş. Annesi de yok, garson bey de olmaz demiş. Annesi de niye olmaz diye sormuş sanırım.
Yok, şöyle oldu o hikaye. Şimdi aslında garson olmaz dedi. Çünkü bu çok önce olan bir hikaye. Biz de dedik ki ya dondurmalı getirin, çocuk istiyor. Hani niye getirmiyorsunuz?
Hı hı.
Biz öyle vermiyoruz. Ayrı ayrı yani parasını vereceğiz dedik.
Hı hı.
Siz getirin.
Hı hı.
Orada da hazır dondurma varmış. Adam onu söylemiyor. Külaha saplı bir biçimde geldi. Tatlının üstüne saplamış. Mesela bu da bizim yaşadığımız bir anekdot.
Tolga'nın bütün hayalleri suya düştü.
<laughs> Evet, aynen. Hani günlük hayatta da böyle çok farklı şeyler yaşayabiliyoruz. Hani o da bizim yaşadığımız bir anekdot. Aralarda işte biraz hani espri öğesi de olsun diye böyle şeyleri de koyduk.
Güzel olmuş. Bayağı keyifli bir çalışmayı bekliyor.
Evet.
Ben de bunu sizden alacağım. Ben bunu bir okuyayım. Çok eğlenceli görünüyor. Benim de içinde sevdiğim yemekler var.
Hı hı.
Ben de okuyacağım bunu. Peki dışarıdan gelen tepkiler nasıl oldu hocam? Hani büyükler de okumaya yöneldi tabii ki, hani çocuklarına bunu yönlendirmişlerdir.
Evet. Hı hı.
Hani böyle iletişim kurmaya mutlaka çalışmışlardır ama nasıl gelen dönüşler, tepkiler?
Şimdi Türkiye'de yemek tarihiyle ilgili çalışmalar zaten çok yeni.
Hı hı.
Genelde hep akademik anlamda devam ediyor. Benim de var akademik çalışmalarım, akademik yayınlarım ama onlar çok sadece konunun ilgilisine hitap eden yayınlar. Bu tarzda çocuklara yönelik yemek tarihini anlatan bir kitap yok.
Hı hı.
Bu ilk kitap, yemek tarihini anlatan, dünyada örnekleri var ama Türkiye'de yok. Bir de bizden öğelerle anlattığı için biraz daha samimi. Çünkü içerisinde şey var, Türk tarihinden örnekler var, hikayeler var, İslam tarihinden ayrı hikayeler, mesela şekeri İslam tarihiyle kabullenişimiz, daha çok sevmemiz gibi. Daha sonra Osmanlı'dan yemek tarifleri, mesela padişahların, Fatih'in işte deniz ürünlerini çok sevmesi, işte kabzasına hamsi balığı işletmesi gibi böyle değişik değişik motifler var.
Hı hı.
Bunlar mesela çocukların bir şekilde tarih, sosyal bilgiler dersinden duyduğu, bildiği isimler en azından.
Hı hı.
Ha belki bir François'ı hani bilmiyorlar ama daha sonra onu da duyacaklar. O yüzden şey var, hani kendi bizim tarihimizden olan kişiler olduğu için veya İstanbul'da yaşayan bir çocuk Kanlıca yoğurdu, Kanlıca yoğurdu, o da yoğurt, bu da yoğurt. Farkı ne mesela? Hani bunu öğrenebilir. Yani hep günlük hayatta yaşayan şeyler olduğu için çok kolay öğrenebilir. Bu da hani gelen tepkilerin olumlu olmasına sebep oldu.
Hı.
Neden? Çünkü direkt bize hani daha doğrusu bizim yemek kültürümüzü çocuklara tarihçesiyle anlatan bir kitap olduğu için bana gelen <laughs> tepkiler olumlu en azından. Hani bana ulaşan insanlar hep olumlu tepkiler verdiler. Birkaç tane alanda uzman olan, yemek tarihçisi olan ciddi hocalarımızdan da gelenler çok güzel. Çünkü onların çok akademik düzeyde anlattıklarını daha basitleştirerek çocuklara göre anlatmaya çalıştım.
Yemeği sevdirmek kadar acaba tarihi de sevdiriyor olabilir mi hocam kitap? Bence mutlaka mutlaka yani böyle bir şeyin içinde ben yemeği seven bir insanım.
Amacım o zaten. Ben sevdiğim için <laughs> amacım. Evet.
Onu düşündüğünüz zaman hani tarihi de sevdiriyor olabilme ihtimali çok yüksektir diye düşünüyorum çocuklara.
Evet, evet. Evet, aha. Zaten amacım o. Hani tarih dersini böyle hani sıkıcı gibi görülmesini istemiyorum. Çünkü çok eğlenceli yönleri var tarihin aslında.
Şeyde var mı hocam? Mesela kutsal yemekler dediniz, Osmanlı'daki yemekler dediniz.
Evet, evet, evet.
Onlarda mesela çok dikkatinizi çeken var mıdır mesela?
Var tabii.
Mesela kutsal yemek hani ekmek.
Yani ekmek mesela, ekmek.
Hı hı.
Yani Hitit metinlerinden bugüne kadar ekmek ritüel malzemesi olarak kullanılmış ve kutsallık atfedilmiş ekmeğe mesela. Hani orada çok girmedim buna ama ciddi anlamda daha sonra ki dinlerde de ekmeğe kutsallık atfedilmiş. İşte Hristiyanlıkta, Müslümanlıkta hep hani bizim için hala kutsaldır, nimettir, nimet olarak tanımlanır gibi.
Yani ben affedersin kutsal yemek deyince benim aklıma gelen şey hani Ramazan ayında orucumuzu açarken hani işte ne bileyim tuz kutsaldır diye mesela hani biliyorum.
Ha, evet, evet. Tabii tabii. Yani bunun gibi evet bir sürü öğe var farklı farklı. Hani çok mesela nasıl diyeyim ulaşmanın zor olmasından dolayı kutsallık atfedilenler olduğu kadar bazı anekdotlar, hikayeler, menkıbelere dayanarak da kutsallık atfedilen hikayeler var. Ama onların çoğunu hani buraya almadım. Çünkü işte o hani daha bir farklı yapacağım çalışmalarda hani kullanmak istiyorum. Çünkü bizim aslında günlük kültürümüzde kesinlikle çok şey var. Sorbe mesela günümüzde lokantalarda çok şimdi verilmeye başlandı.
Hı hı.
Hani ama o şerbetten geliyor o kelime mesela. Bizim bildiğimiz şerbet Fransa'ya, Avrupa'ya gidiyor Orta Çağ'da ve Yeni Çağ sonrasında şey oluyor. Çok hoşlanıldığı için biz şu anda Fransızca adından sorbe diye tekrar alıyoruz. Kahve mesela Anadolu'dan Viyana'ya gitmiş. İkinci Viyana muhasarasında işte hatta deve yemi zannetmişler dökeceklerken bir tacir, <laughs> evet bir tacir mesela durun ne yapıyorsunuz bu çok, çok kıymetli demiş. Şimdi biz kahve kültürünü tekrar yaygınlaştırıyoruz daha farklı alanlarda gibi. Hikaye bol yani <laughs> düşündüğünüz.
Yani şey hikayelerini biliyordum ama bunları hiç bilmiyordum hocam. Hep anlatırlar işte eskiden padişahlar oturduğunda bir kuzu yerlermiş, sofralarında tatlı işte efendime söyleyeyim yemişler, meyveler hiç eksik olmazmış derlerdi ama bu şeylerde hocam tarihe baktığımızda mesela en zengin olan hani yemek konusunda fazlalaştırma konusunda en zengin olan tarih evresi mesela ne zamandır?
Evet, evet. Hı hı. Tabii tabii.
Hani Osmanlı mıdır? Daha eskiler midir?
Ha, ya şimdi tabii daha eskilerde şey var, kısıtlı bir kültür söz konusu. Bir de yemekler düşündüğünüz gibi mesela Atıyorum ilk çağlarda deniz ürünlerinin orta bölgelerin tüketmesi çok mümkün değil. Çünkü yiyeceklerin bozulma payı var yani.
Hı hı.
O yüzden genelde hep baharatlar daha çok taşınmıştır. Bir yıl bile durur baharat. Rahatlıkla taşınır. Ama balığı nasıl taşıyacaksın? Taşıyamazsın. <laughs> Ya da ananası nasıl taşıyacaksın?
Tabii.
Yani hani fethettiğin yerde o olsa bile bir padişahın onu yeme şansı sıfır mesela. Böyle düşünürsek.
Evet.
O yüzden de şey var. Yalnız Osmanlı'nın 17. 18. yüzyıla doğru artık iyice hani genişledikten sonra tabii bütün şeylerden keşfettiği yerler, pardon fethettiği yerlerden İstanbul'a doğru, saray mutfağına doğru bir şey var. Gelme var. Hani pirinci belli bir yerden alma, işte ekmek için unu farklı bir yerden alma, işte sebzenin bir kısmını bir yerden alma gibi çeşit çeşit ürünlerin toplandığı ve geldiği yüksek bir dönemi var. Saray mutfağının çok ciddi anlamda zenginleştiği bir dönem var. O dönemdeki kayıtlarda zaten şey var, İstanbul'da şölen yemekleri veriliyor. Orada artık hesaplarda hani bunları hocalarımız hani çok daha iyi şey hesapladılar. Artık kilolarca, tonlarca bakliyattan falan söz ediliyor o şeylerde, hani şenlikler için verilen yemeklerde.
Anladım. Anladım hocam. Hocam çok teşekkür ederiz bu güzel kitap için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Nereden çıktı bu yemek? Güzel bir yerden çıkmış bu yemeklerin hepsi. Çok keyifle okuyacağım hocam. Çok teşekkür ederim.